Merhabalar arkadaşlar, ben Emrullah. Bugün sizlerle birlikte A yüz birden aldığım Philips'in Momentum Gaming Mouse'unu göstereceğim. Mouse'u bugün aldım sabah. Ee, yüz otuz T L'ye. Mouse'umuz Philips'in Momentum kablolu oyun mouse'u diyor. Evet, R G B Backlight Opto altmış, altı bin dört yüz D P I, yedi tane de düğmesi varmış. Bunlar ne oldu bilmiyorum ama yani ışıklı mışıklı mouse arkadaşlar. Bakalım. Mouse'la P U B G oynayacağız. Monster laptop'la ve MacBook laptopumu deneyeceğim. MacBook'ta Monster'a aynı şey yapıyor mu? Aynı hızda oynuyor mu? Hareket ediyor mu? Bu benim ilk kutu açılım videosu olduğu için bu mouse'u bir kişiye YouTube'da hediye edeceğim. Ee, çekilişe katılmak isteyen Instagram'da bu fotoğrafımı, Instagram'dan sonra attım zaten karlı fotoğrafımı üç kişi etiketleyip Instagram'da takip edip ve YouTube'da bana kanalıma abone olan bir kişiye hediye edeceğim. Yani gerçek bir hafta sonra gerçek böyle orijinal çekiliş yapacağım. Yani arkadaşlarıma falan katmayacağım çekilişe. YouTube'da bu videoyu izleyen herkes katılabilir. Yani Instagram'dan değil, YouTube'da izleyen herkes bu videoya katılabilir. Instagram'daki fotoğrafımın altına açıklama yok ve bilen gelsin çekilişime. Şimdi kutu açılımına başlıyoruz. Mouse'umuzun kutusu böyle. Şöyle göstereyim, iyice gezdireyim mouse'umuzun kutusunu. Burada Philips'in logosu var. Ve kutusunu açıyoruz. Dikkatli açayım da bir kişi hediye gidecek. Bu ne? Neyse. Evet. İlk bir kullanım kılavuzu çıktı. Üretici firma, M D T falan, monitör, bunları geç. Bu garanti belgesi. Satıcı firma, ünvan falan. A yüz birden aldım zaten. Bunu. Burada da işte user manual. Yani sadece düğmeye basacağım. Ne yapacağım başka? Bunları bir kenara koyuyorum. Evet, faremizin, mouse'umuzun poşetinden çıkardığımızda ilk bir ele oturma. Ele oturma hassasiyeti güzel. Yani yandaki düğme, düğmelere basma şeyleri, butonları. Ama çok çıt çıt ediyor. yedi tane buton diyordu. Onları sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hani yedi?
Başka altı var. yedi. Return to main screen diyor. Maşallah. Burada bilgisayarımıza takacağız. Kabloyu bağlamak için böyle plastik demirimsi bir şey yapmamışlar. Güzel. Çıt çıt yapmışlar burada. Yani bunu düşünmeleri çok iyi olmuş. Kaliteli olmuş bunu yapmaları. Ve farenin boyutu herhalde bir buçuk metre olması lazım. Çok uzun değil. Gösteremiyorum şu an. Ve bilgisayarı deneyeceğiz. Şurada monster ve MacBook bilgisayarım var. Evet, burada P U B G var zaten. Bilgisayarı hemen tanı-, tanıdı. Ama bilgisayar bir şey oldu. Bunun ışığını nasıl açacağız? Şu altta. Heh. Evet, ışığını açtım. Philips. Mouse güzel. Güzel. Bakalım gerçekten oyuncu mouse'u mu? Burada düğmeleri falan gör-, görüyorsunuz. Burada ışığı buradan açıp kapatıyor. Buradan. Burada ne yazdığını hiçbir fikrim yok. İngilizce ama. Mouse bilgisayarın klavyesine çok yakıştı. Böyle yanarlı dönerli. Laptopun klavyesiyle mouse gerçekten birbirine çok uyumlu oldu. Burada ışıkların kayıp da buradan şerit gibi ışıkların kayması gerçekten güzel oldu. Güzel profesyonel bir maç yapmayacağım. Mouse'la P U B G'nin oyun testini yapıyorum. Mouse da güzel ama. Yani yüz kırk liraya vermeye değer mi? Belki değmeyebilir. Ses buradan geldi. Yani gerçekten hassasiyet güzel. Ben normalde bilgisayarlarda hep kablosuz mouse kullanıyorum ama ilk defa kablolu mouse kullanıyorum. Ama gerçekten hassasiyet falan çok güzel. Hayret, benim bilgisayarda internette kasma olmadı ya P U B G'de. Şaşkınım. Neredesiniz lan? O kadar silah sıkıyorum. Aa, sıkıyorlar. Ölüyorum. Nasıl şey kullanıyorduk lan?
Ulan mermi bitti lan. Ulan mermi bitti, mermi. Ah. Öldüm. Mermi bitti. Yoksa öldürüyordum ikisini de. Neyse, oyun testimizi de geçtik. Şimdi mouse'umuzu MacBook'a bağlıyoruz. Şu an U S B girişi ve MacBook'taki giriş. Lan girdi, tanıdı. Klavye ayarlama yardımcısı klavyenizi belirlenemiyor ve belirlenen ne kadar diye bir şeyler çıktı burada. Bu yazı çıktı. altı yüz kırk dokuz. Bunu bin yapalım. altı yüz kırk dokuz abone bin yapalım lütfen. MacBook'ta bir sıkıntı oluyor. Yani MacBook'un tüm mouse'ları öyle oluyor. Ben şu an aşağı kaydırınca aşağı şöyle yukarı kayıyor. Şöyle aşağı kaydırınca yukarı kaydırınca aşağı kayıyor. Yani bu zıt şey var. Ona göre MacBook'ta göstereyim ben size. A yüz birden aldım. Philips'in mouse'unu test ettik. P U B G'de oynadık. Monster ve MacBook'ta test ettim mouse'u ve güzel yani hassasiyet olarak. Ama yüz kırk lira vermeye değer mi? Onu siz şey yapın, karar verin. Yani ben pek teknolojiden anlayan biri değilim. Bu mouse'u bir kişiye hediye edeceğim çekilişte. Çekilişi sadece YouTube üzerinden açıklama yapıyorum. Instagram'da, WhatsApp'ta falan kimsenin haberi yok bu çekilişten. Da babamın bile haberi yok yani ona göre. <laughs> Sadece YouTube'dan e, bahsediyorum. Bu çekilişe katılmak isteyen YouTube'dan ve Instagram'dan abone ve takip etmeniz gerekiyor. Ve Instagram'dan en son attığım fotoğrafı üç arkadaşınızı etiketleyeceksiniz. Böyle buna benzer videolar ve çekilişler bekliyorsanız abone olun ve videomu like edin. Ee, istediğiniz video tarzı varsa yorumlardan belirtin. Görüşmek üzere.